Babam ne yapıyordu sence profesör? Uyuyordur belki de. Belki de üzgündür. Annemin yerine sen kumru olsaydın demiştim ya. O kadar üzüldü ki. Gördüm, ağlayacaktı neredeyse. Babam hiç üzülsün istemiyorum. Ama o beni üzüyor. Söz verdi, seni gelip alacağım dedi. Ama almadı. Orada bıraktı beni. Sen de evimizi özledin mi profesör? Ben çok özledim. Artvin'i, arkadaşlarımı, Yaman dedemle Zafer amcamı da, Neslihan ablayı, Selma ablayı da. Yine evimizde hiç kalamadım. Bir kez bile uyuyamadım. Ama yine de orayı da özledim. Boks salonundaki yatağımızı da özledim. Denizaltını da, Temel Reis'in odasını, uzay gemisini de. Ama ne yaparsalar yapsınlar. Babam yanımda olunca ben hiçbir şeyden korkmam. Babamı ben çok özledim profesör. Sana bir sır vereyim mi? En çok babamı özledim.
Zafer. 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 Kalk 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 gel. Hadi çıkıyoruz gel. Hadi oğlum. Aç şunu aç. Hadi hadi elini yüzünü yıka, giyin bir şeyler üstüne al gel.
Fırıncı mıyız ya bu saatte nereye?
Vallahi ayı gibi uyuyorsun bak, yemin ediyorum. Hadi oğlum gel. Gel konuşacağız, anlatacaklarım var önemli. Ya ne bakıyorsun? Hadi hadi hadi. Hadi.
Geliyorum.
Hadi hadi. Gel gel.
Hayırdır inşallah.
Gel.
Hazır mısın?
Niye?
İdmanlara başlayacağız.
Ne idmanı ya sabah sabah?
Bak Zafer, beni iyi dinle. Babana hiçbir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Tansel'le bir anlaşma yaptım. Kafesteyiz.
Mükemmel bir haber ya bu sabah sabah. O kadar iyi geldi ki bana gerçekten. Kusura bakma arkadaş, ben yokum. Ne öyle bakıyorsun ki ya? Ulan bir daha baskın yesek başımıza ne iş gelir? Sen bunu düşündün mü hiç? İki dakika daha sürse cam göz seni içeride öldürecekti be. Kafayı mı yedin sen?
Sakin ol oğlum, bağırma.
Ya neyi bağırma?
Bak, sadece üç maç. Ötesi yok. Tamam mı? Adamla anlaşma yaptım diyorum. Güneşi almamıza yardımcı olacak. Şahitlerini de geri çekecek. Herif bana söz verdi.
Ya söz verdi mi? E mükemmel ya. Ya Fırat'ım, Tansel Çakan'la mı güveneceğiz biz?
Başka çaremiz var mı Zafer? Ha? Yani varsa başka bildiğim bir yol, onu söyle, onu yapalım. Ne bileyim.
Ya belki de vardır ya. Bu Tansel Çakal'ın muhakkak yaptığı bir falso var. Onu yakalarız, üzerine gideriz, yapıştırırız yere. Ben zaten bir işler kovalıyorum. Bir ihtimal var.
Benim ihtimallerle uğraşacak vaktim yok. Anlıyorsun değil mi? Bak oğlum, üç maç. Başka yok. Gireceğim oraya, güneşimi alacağım ve çıkacağım. Tamam mı?
İlk maç ne zaman?
Bilmiyorum, haber verecekler.
Ama yani. Ha bir de maçın zamanını da bilmiyoruz. Ulan sen yedi yıldır bir tane yumruk atmadın. Kafese girdin gene atamadın. Bu kez ne yapacaksın? Örümcek adam gibi tellere mi tırmanacaksın?
Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Bu kez o ilk yumruğu atmak zorundayım. Oğlum için. Benimle misin? Hadi başlayalım.
Suna! Suna!
Ne var, ne istiyorsun?
Bir yere oturup konuşalım bari böyle ortalık yerde.
Konuşacak bir şeyimiz yok. Geç kaldım.
Suna, lütfen.
Geç kaldım. Bırak beni.
Böyle kestirip atma, izin ver kendimi affettireyim. O Kafkas denen katilin aramıza girmesine izin vermeyeceksin değil mi?
Anlatamadım galiba. Boşuna suçlu arama. Bitti bu iş. Lütfen rahat bırak beni.
Zafer Günaltay Boks Salonu ilk şampiyonluğu ağırlamaktan gurur duyar efendim.
Oğlum sen bayağı kaçak kat çıkmışsın buraya. Belediyeden izin aldın mı?
Yani.
Babanın haberi yok değil mi buradan?
Efendim, sence? Ulan haberi olsa beni buraya gömer, üzerime toprak atmaz o.
Yani. E bunları ne yaptın peki? Nereden getirdin? İçeriden değil değil mi?
Delirdin galiba sen. Babamın elindeki sopa mı yoksa ruhun mu de ona, ruhunu verir sopa elinde kalır onun. Hadi bu kadar gevezelik yeter. İp atlamayla başlayalım.
İp mi?
E sen seversin ya ip atlamayı.
Ha bayılırım, en sevdiğim. Oğlum ne bileyim böyle bir hafif tempo koşarız, bir ısınırız, yavaş yavaş adapte olurum falan diye düşündüm ben.
Oldu canım, sen yedi yıldır koşuyorsun, koşturuyorsun. Yüz elli.
yüz elli.
İki yüz.
Yok ya.
Üç yüz diyorum.
<laughs> Ya oğlum küçük.
Dört yüz.
Ver küçük Yaman. Yedi senedir atlamıyorum ben.
Hadi bakalım şampiyon. <laughs> Oo, şampiyondan amatörce hareketler.